Yatay bir yolda 80 metre bölü saniye sabit hızla hareket etmekte olan 50 metre uzunluğundaki bir tır, yolu üzerinde bulunan 500 metre uzunluğundaki bir tünele girdiği an sabit ivme ile yavaşlamaya başlıyor. Tır tüneli 10 saniyede tamamen terk ettiğine göre bu andaki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi tırımız tüneli tamamen terk ettiği belirtilmiş. Tırımızın tüneli tamamen terk etmesi demek arka ucunun tamamen tünelin dışına çıkması demektir. Şimdi bu hareketlimizin aldığı yolu hesaplayabilmek için bir referans noktası seçmem lazım. Ben arabanın ön tarafını referans olarak aldım. Bakın aracımız tamamen tüneli terk ettiğinde ön ucu burada olacaktır. Dolayısıyla yer değiştirmesi bakınız A noktasından A noktasına olan mesafe kadardır. Bunu arka uç için de yapabilirdim. Çünkü bir hareketli üzerindeki bütün noktalar eşit miktar yer değiştirir. Burası B noktası ise aracımız tüneli tamamen terk ettiğinde B noktasından B noktasına çizdiğimiz vektör yer değiştirme vektörü olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada A veya B'den herhangi birini alalım. A'dan A'ya bakınız alınan yol 500 metre tünelin uzunluğu, 50 metrede tırımızın uzunluğu olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Bir hız zaman grafiği çizelim ve bize verilen değerleri hız zaman grafiğine aktaralım. Hız ekseni, burası da zaman ekseni. Hareketlimizin ilk hızının 80 olduğunu biliyoruz. Hareketlimiz sabit ivme ile yavaşlıyor. 10 saniye sonra tüneli terk ediyor. Yani zaman eksenimiz 10'da olacak. Fakat bu andaki hızını bilmiyoruz. Onu hesaplamamız gerekiyor. Bu andaki hızımız da V olsun. Süremiz de 10 saniye. Şimdi arkadaşlar hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Yer değiştirmenin toplam 550 metre olması gerektiğini baştan biliyoruz. Şimdi yapacağımız şey bu yamuğun alanını bulmak. Yamuğun alanı şöyle hesaplanır. Bakın burada bir kısa kenar var. Şurası kısa kenar, yani uzunluğu V kadar. Bir de uzun kenar var. Şurası da 80. Yamuğun alanını hemen yazıyorum. Kısa kenar artı uzun kenar bölü 2 çarpı yükseklik. Burada yüksekliğimiz de arkadaşlar buradaki zaman eksenidir 10. Bunların toplamının 550 metre olması gerekir. Buradan karşılıklı olarak sıfırları sadeleştirdik. İçler dışlar çarpımı yapalım. V artı 80 eşittir 2 55 ile çarpıldığında 110 olur. V'yi tek başına bırakmak için 80'i diğer tarafa gönderdim. 110 eksi 80'den son hızımız 30 metre bölü saniye olur. Bu durumda cevabımız C seçeneği.